Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tavuklara ekmek vereceğiz. Bir de karışık yemden vereceğiz. Şimdi başlayalım videomuza. Evet, GoPro'nun şarjını <laughs> bitirmişiz arkadaşlar. Ben şarja takmıştım. Kızım bir saniye dursana ya. Evet, şimdi bütün tavuklarımızı buraya bekliyoruz. Gelsinler. Güvercinlerin paçalarını kes demişsiniz. Keseceğim arkadaşlar onların da. Ee, şimdi gidelim abi, hemen şöyle şuradan bir tane kap alalım. Evet, onlar gelsinler, yesinler. Jilet Kamil burada. Kuşlara da şöyle çalı falan getirdik arkadaşlar. Bunları da e, atacağım şimdi. Evet arkadaşlar, geldik şimdi tavuklarımızın yanına. Maşallah hepsi de e, burada dışarıda olanlar da var. Şöyle bir atalım bakalım yiyecekler mi karışık yem. Evet, şimdi görüyorsunuz. Öbürleri nerede? Öbür hindileri de çağıralım. Gel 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 gel. Şöyle atalım sağa sola da yesinler. Gel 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 gel. Koş koş koş. Gel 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 gel. Gelin oğlum, maşallah bu bayağı büyümüş ya. Şşş, bak oğlum, kavga mavga etmeyin, tamam mı? Büyüdünüz ama yani olmaz yani böyle. Şimdi e, çoğu yorumda gördüm abi, erkeklerden sat iki tane bırak demişsiniz ama e, kalsınlar <laughs> şimdilik arkadaşlar. Biraz daha e, büyüsünler, ondan sonra yani zaten satarız yani. Yoksa birbirlerini gebertiyorlar arkadaşlar. O bayağı bizim için bayağı bir sıkıntı oluyor. Şöyle evet, gördüğünüz gibi civcivler size de vermedik ama olsun, siz başka bir şey yiyin oğlum oradan. <laughs> Neyse, şimdi abeşlerimiz de burada. Birazdan yumurta toplarız sizlerle beraber arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi karışık yem de yiyorlar. Evet, içinden artık ne seçerse seçsinler, yesinler. Gayet e, fazla tavuğumuz var. Dünkü konuda da yani dün, dün de bahsettim yani böyle bu kadar e, tavuk, hindi yani ne kadar yem yer, ne kadar getirisi olur, nasıl gideri nasıl olur e, onu sizlerle biraz konuşmuştuk. Yani dediğim gibi arkadaşlar, ilk önce güzelce düşüneceğiniz, yani bundan beş ay önce yumurta yemi biraz daha ucuzdu. Yani bayağı bir ucuzdu. E, son artık yani bu aylarda da bak döverim bak sizi, kavga yapmayın. Son artık bu ayda da yani çok fazla yükseldi. E, zaten yorumlarda da e, isyanda olan arkadaşlarımız, <laughs> abilerimiz var. Ama yapacak bir şey yok. Keşke bizim elimizde olsa yani yumurta yeminin fiyatını düşürebilmek, buğdayın fiyatını düşürebilmek. Ama maalesef ki bizim elimizde değil. Lan deme lan Joe. <laughs> Yani keşke düşse de yani e, biz de güzel güzel tavuk besleyelim. Bak bak bak. Bak tavuk gitti koca hindiye kafa tutuyor baba ya. Ama böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Bir tekme, aa baksana ona da gitti. <laughs> Vallahi gidecek şimdi bir, bir dövecektir onu, araya sıkıştıracaklar hindiler bak. Bak abi bak sinirlendi o. Ha, tamam. Ama eyvallah. Tamam, dursunlar. Şimdi arkadaşlar bunlar böyle yesinler yemeğini. Biz de kabımızı alalım, yumurta toplayalım. Bu arada akşam oldu. Ee, yapacak bir şey yok. Ne yapalım abi? Güzelce ekmeği de yesinler artık. Her türlü yemden şey yapıyoruz, kısıyoruz. <laughs> Değil mi arkadaşlar? Yemden kısıyoruz. Ekmeğe devam diyoruz, devam ediyoruz. Şimdi geldik buraya. Evet abi, şöyle bakalım.
dört tane burada var. Yine kasada yatıyorlar. Yani ne yapacağım bilmiyorum vallahi ya. Şu kasada yatmalarını bir türlü önleyemedim. Yapacak bir şey yok. Burada var mı? Altta yok. Burada da yok. Burada yok. Şöyle bakalım arkadaşlar. Aha, burada bir tane varmış. Ee, beş tane mi var? Evet, beş tane. Gene buradan beş tane aldık. İşte burada kaç tane tavuk var? otuza otuz, otuz tane burada tavuk var. Pakize niye yumurtlamıyorsun? Keseceğim bak seni en sonunda. Tamam mı? Kesmeye gideceğiz. Yani seni yiyeceğiz sonra burada. Aslında Pakize kesip burada bir ızgara videosu giderdi değil mi? Hemen aşağı yorum olarak yazın arkadaşlar. Pakize'yi keser miyiz, kesmez miyiz? Şimdi geliyoruz abi bu kümesimizi. Gerçekten bu kümeste. Çocuklar bir saniye. Bu kümes gayet güzel oldu. Ee, evet şimdi beş tane aldık abi. beş tane burada. Şimdi daha konuşacağız. Daha devam edeceğiz. beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar. sekiz, dokuz, on, on bir aldık maşallah. on iki, on üç. O sahte. Şöyle on dört, on beş, on altı. Şöyle geldik abi. Tekrardan. on yedi, on sekiz. Yani bir günde on sekiz tane yumurta aldık. Şimdi abi on sekiz tane yumurta bir liradan on sekiz lira yapar değil mi? Ee, <laughs> ama bu kadar tavuğun yediği yem de bir günde nereden baksanız yirmi lira yapar. Yapar mı? Yapar yani. Çünkü sonuçta civciv var, e bunlar var, o var, bu var, şu var. Yani bayağı fazla var. Ee, yani yirmi lira yer mi? Yer günde. Hani çok fazla soru soruyorsunuz. Abi ya yüz tane tavuk alacağım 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 da sonra göreceksin şeyini <laughs> yani işin içinden çıkamayacaksın kardeşim. Yani hala e, tavuk alacağım diye konuşan arkadaşlarımız var ama yani ilk önce bir güzelce bir araştırın. Yani ne bileyim sonra hani zarara girmeyin ya. Ben sizin zarara girmenizi istemiyorum. O yüzden ya biz niye yapıyoruz? Hem biz video çekiyoruz. E, hem oradan bir gelirimiz var. Yalan yok yani arkadaşlar. E, hem işte bu yumurtayı yani gene de satıyoruz gene bir liraya, bir yirmi beşe. Ya on sekiz lira bir günde para kazanmış ol, oluyoruz yani buradan. Tabii de YouTube, YouTube'dan var. E, hani onları biz oradan da kazandığımız için arkadaşlar bize hani yine şey oluyor. Bir şekilde kurtarmış oluyor. Anladınız mı? Ee, ama dediğim gibi siz yine güzelce bir düşünün. Değil mi çocuklar? He? Ne oldu, dışarı mı çıkmak istiyorsunuz lan? Vallahi bunlardan çok memnunum şu anda. Hiçbir sıkıntıları yok. Ee, ama dediğim gibi biraz elektrik <laughs> fazla. Bakacağız yani yavaş yavaş büyütmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bunları da eğer videoda öyle titreme varsa kusura bakmayın. Tripod da yok. Ee, telefondan çekiyorum. Ee, onun şarjını ben şarja takmıştım ama açık kalmış herhalde. Kendi kendine şarjı bitirmiş. Neyse abi yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle şunu ben kenara bir yere bırakayım. Bugünkü hasılatımızı da e, kırmayalım yani. <laughs> Değil mi? Lan ne yapıyorsunuz? Dur şu otları da atalım. Şunlardan arkadaşlar şöyle biraz alalım abi. Güvercinler için zaten şöyle çamın yaprağı, yani çamın şeyleri.
Dikeni midir nedir? Onu şöyle şöyle getirelim. Şu güvercinlerimizi de bakalım sizlerle beraber. Haydi bakalım. Bunları bir kardeşimiz demiş şey diye, e, abi eğer çoğaltmak için besliyorsan demiş bunları salma demiş. Kanatlarını da kes demiş. Şöyle bakalım topluyorlar mı? Yok. Yok, toplamıyorlar. Daha zaten tüyde hayvanlar. Boyunlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Daha tüyde, erkek de burada. Ee, inşallah çoğalırlar, ne diyelim yani. Bakalım. Bir de başka bir projem daha var. İnşallah onu da hayata geçireceğiz yani. Hani e, muhabbet kuşu e, adı altında bir üretim hane yapacağız herhalde. Şimdi bu yan tarafta benim burada yattığımın yan tarafı boşaldı. E, oraya güzel bir yer yapıp da arkadaşlar bakalım belki orada muhabbet kuşu üretebiliriz. Yani odanın içinde muhabbet kuşu üretimi nasıl olur? Onu da eğer yapanlar varsa, bilenler varsa aşağı yorum olarak yazsınlar. E başka ne üretebiliriz odanın içinde? Oda boş çünkü boş olan yeri değerlendirmek lazım. Ee, ona göre bir şeyler ayarlayacağız arkadaşlar. Sizler de güzel güzel yorumlar atın. Güzel güzel like atmayı unutmayın. Ahmet'in Tavukları iki kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oradan da devam edebiliriz. Bak bir daha tekrardan söylüyorum. Çünkü bu kanal biraz daha şikayet edildiğimizden dolayı gerçekten de ciddi anlamda bir şikayet yiyoruz yani. Normal bak böyle video çekiyorum. Bilmiyorum hani bizi izleyen birkaç tane herhalde beş on kişi de e, yani ne bileyim sevmediği için herhalde şikayet ediyor ama ya bu tavuk videosundan nasıl bir şekilde oluyor ama neyse arkadaşlar, dediğim gibi <laughs> siz ikinci kanala da abone olmayı unutmayın. E, kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.